Bekle şiiri bakayım nasıl hitap etmişim, kime hitap etmişim. Ve benim böyle beş cilt hazır baskıya bekliyor. Sponsor arıyorum. Ee, ve benim videolarımı izleyen izleyicilerim Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olmaları için bu videomun altındaki aboneye tıklayın, abone oluyorsunuz otomatikte. Ve her video yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Bekle. Ben şimdi uzaklardan yağmur olup yağarım. Rüzgar eserse düşerim. Ben de düşerim önüne. Müjganın yağmur yağdırır. Aşkına rüzgar estirir. Rüzgar götürüp düşürür, önüne düşer, düşürür beni. Ben şimdi sana uzağım. Belki yağmurlarla yağarım. Sen bekle, belki gelirim. Aman rüzgarda getirir. Belki düşerim önüne, yanarım aşk ateşinle. Yeter ki sen beni bekle, bir gün bakarsın gelirim. Şair Cemal yaza dursun, sevda gönül yaka dursun, aşk elinde divaneyim, Karslı Cemal Gökçe yazar. Beşinci ayın on yedi iki bin on sekizde yazmışım.